Muğla'dan, Yörük Obalarından geldiler. Kadim dostumuz, abamız, Ukkuş abamız. Bugün burayı şenlendirdin.
Evet, burayı biz de bir destek verelim.
Kalabalık geldiniz.
Muğla'dan geldik. Buranın bir derneğine destek verelim, değişiklik olsun diye. Geldik, oyunumuzu oynadık, görevimizi yaptık, geziyoruz böyle. Dost kazanıyoruz, arkadaş kazanıyoruz.
Şimdi eskiden abidik gubidik ses cihazları yok.
Evet.
Saz var, cura var, kaval var, düdük var, leğen var.
Evet.
Sen de leğen çalıyorsun.
Evet, aynen. Leğen çalıyorum.
Hangi türküleri söyle?
Ya leğende mesela bu arkadaşlarımı oynatıyorum. Sürmelim, mor koyun, o yörük kızı.
Yörük kızı desene bir.
Bunları söylüyorum. Arkadaşlarımı oynatıyorum leğen çaldığım zaman.
De ekran bir yörük kızı de.
Seslerim de yok. Bağlamam var üç telli, borcum var 550, borcum var 550. Gitti de yörük kızı gelmedi, kocaya da gitti besbelli, kocaya da gitti besbelli.
Kız kocaya gitmiş, sen koyunu sür. Koyunu sür, koyuna git.
<laughs> Ama amanın dumanın dağlar yosması, kocaya da kaçtı düğün haftası. Havuzu başı kestane, gölgesi vurdu üstüme, gölgesi vurdu üstüme. Kalkın gidelim baskına, yörük de kızının üstüne, yörük de kızının üstüne. Amanın dumanın dağlar yosması, kocaya da gidiverdi düğün haftası. Amanın dumanın yörük yosması, kocaya da gidiverdi düğün haftası.
Bir türkü yeter mi?
Bir daha söylesin güzelinden.
Yeter mi bir türkü?
Bir daha söylesin. Bizim için.
Bir daha söylesin.
Evet, oyun arkadaşlarımın için bir tane.
Bilemez, bilmeye Bir kız çıktı karşıma söyle.
Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeyi ben. Bir sevgin varsa ne olur söyle, söyle, söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş Olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Her baharım hazan olsa, dünya bana zindan olsa, her baharım hazan olsa, dünya bana zindan olsa, gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Telgrafın dileğine arşınlamalı, yar üstüne yar sevene kurşunlamalı. Gel yanıma yanıma da otur yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. İlemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben.
Sürmelim aman, aman aman, sürmelim aman. Senin ellerine sarı sarı liralar verme. O senin eline sarı sarı liralar verme.
Canlar alır, canlar aman.